Arkadaşlar, bu videomuzda adaçayı nasıl hasat edilir, en doğru şekilde nasıl kurutulur ve saklaması, depolanması, yine değerlendirilmesi nasıl yapılır, kısaca ondan bahsedelim. Adaçayı yetiştirmek oldukça kolay. Özellikle bahçenizde herhangi bir adaçayı dalını dikerek fide haline getirebilir ve üretim yapabilirsiniz. Adaçayı hızlı büyüyen çok yıllık bir bitki ve oldukça hoş bir aromaya ve yine etkili şifalı özellikleri olan aromatik yağa sahip. Adaçayı hasat etmek için en uygun dönem tomurcuklanma, yani çiçeklerin oluşumundan hemen önceki zamandır. Bu zaman belirlendikten sonra özellikle sabah erken saatlerinde çiğ kuruduktan sonra yapılır. Mevsim olarak da adaçayı hasadı genellikle ilkbahar sonuyla yaz başlangıcında hasat için uygun hale gelmiş olur. Adaçayı hasat ederken öncelikle üst yapraklar tercih edilmeli. Sağlıklı, yara almamış ve hastalık bulaşmamış taze genç körpe yapraklar alınır. Bu yapraklar dalların üst kısmından yaklaşık 10-15 cm uzunluğunda kesilir ve bitkinin ortasına veya alt kısmında kalan yapraklar hasat etmeden bırakılır. Bu da bitkinin yeniden büyümesini teşvik edecek bir yöntemdir. Adaçayı hasat edilirken çok fazla dal kesmemeye özen gösterilir. Bitkinin sağlıklı kalabilmesi için her hasattan sonra sadece 3'te 1'i alınmalı. 3'te 2'si bitkinin gelişim sürecini tamamlayabilmesi için bırakılır. Ve hasat bittikten sonra da bitki iyice sulanır. Gerekirse bazı yaprak gübreleriyle takviye edici etki de sağlanır. Hasat edilen adaçayları, yaprakları iyice temizlenir. Genellikle yıkanması tavsiye edilmez ancak çok tozlu veya kirlenmiş durumdaysa hafif bir su püskürterek de yıkanabilir. Yıkanan adaçayları demetler haline getirilir ve direkt güneş ışığı almayan bir yerde yani gölgede ve hava akımının oldukça uygun ve iyi olduğu ortamlarda yaklaşık bir hafta içinde kurutulur. Demet haline getirilen ve kurutulan adaçayı yaprakları hava geçirmeyen kaplarda, bu kavanoz olabilir veya kilitli poşet olabilir. Buralarda gün ışığı almayacak şekilde muhafaza edilir.